Deprem felaketinin ardından depremzede yurttaşlarımızı yardımseverlerle buluşturmak amacıyla birizberaberiz.org'u kurduk. Gıda malzeme yardımı ve nakdi yardımdan oluşan iki ana başlıkta birçok farklı ihtiyaç için her bütçeye uygun yardım seçeneklerinin bulunduğu sitemizde sistem şu şekilde çalışıyor. Gıda malzeme yardımı almak için başlığa tıklayarak yardım alınabilecek güncel dayanışma noktalarını görüntüleyebilirsiniz. Gıda malzeme yardımı yapmak için aşağıda kutucuklar halinde listelenmiş yardım seçeneklerinden dilediğinizi işaretledikten sonra sırasıyla sepete ekle, sepeti güncelle ekranlarına yönlendiriliyorsunuz. Devamında sizi karşılayan adımları takip ederek ödeme ekranına geliyorsunuz. İstenen bilgileri girdikten sonra siparişi onaylayarak bağışınızı yapabiliyorsunuz. Nakdi yardım başlığına tıkladığınızda ise nakit gönderim yapabileceğiniz hesap bilgilerine ulaşıyorsunuz. Birizberaberiz.org sitesine yardımlarınızı bekliyoruz. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.
Geldik, ne yapıyoruz şimdi?
Kolay gelsin, yine geleceğim.
Al dayı sen git. Bir dakika. Al abi sen. Al. Dört tane. Şöyle. Dört. Götürebileceğim mi? Tamam.